Bismillah. Kalplerin Keşfi adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Allah'a itaat, Allah'ı sevmek, Resulünü sevmekle ilgili bölüm. Cüneyt Bağdadi Rahimahullah anlatıyor. Der ki, bir gün şeyhimiz Sırrı Rahimahullah hastalandı. Hastalığının ne sebeple olduğunu anlayamadık ve ne de nasıl tedavi edileceğini de bilemedik. Bize mütehassıs bir doktor tavsiye ettiler. Şeyhin e, idrarını bir şişeye koyarak ona götürdük. Doktor idrara uzun uzun baktı ve sonra bize dönerek zannederim bu idrar aşık birine ait olmalı dedi. Ben bir nara koyuvererek bayıldım ve elimdeki şişeyi e, düşürdüm. Dönünce Sırrı'ya durumu anlattım. Gülümseyerek Allah canını almasın, nasıl da görmüş dedi. Böyle cevap verdi. Şey, şeyhim demek ki muhabbet idrardan bile belli olurmuş dedim. Bana tabii ki karşılığını verdi. Evet. Başka bir sohbette devam etmek.